Defnece Lezzetler Mutfağımdan hepinize tekrar merhaba. Bugün size Defnece ketojenik beslenmede sürekli keton ölçer cihazıyla altıncı günümü değerlendirirken aynı zamanda da e, bir tariften çok yöntem paylaşacağım. E, sizinle birlikte bugün kendime e, son bir yılda beslenmemde yer bulan ev yapımı tavuk salamımı yapacağım. Bu tavuk salamı için sekiz yüz gram kadar e, tavuk fileto, bazen bunu hindiyle de yapıyorum. Hindi de aldığım oluyor. E, kullanacağım. iki çorba kaşığı kadar jelatin, bir çay kaşığı, tepeleme bir çay kaşığı tuz ve yarım kap ölçüsü kadar su kullanacağım. E, ben bu tarifi e, ne zamandır böyle dışarıdan hindi füme önceki yıllarda zaten yediğim bir üründü. Ama e, içindeki katkı maddeleri, işte dışarıdan paketli ürün almak tam içime sinmiyordu. Buna bir alternatif ararken geçen sene e, internette bir tavuk salam tarifine denk geldim. Bu tavuk salamı yapmak için şöyle bir size e, kavanozumsu bir şey kullanıyorum ben. Ama e, bu aleti e, sipariş verdim ve bu alet geldi bana. Bu aleti bulamazsanız, ben bunu daha önce e, denedim de, e, bir litrelik bu uzun cam kavanozlarla da bu aynı tarifi deneyebilirsiniz evinizde. Sadece bu alet kullanmanın bir avantajı var bizim için. Çünkü e, tavuk, e, çiğ et, tavuk ve hindinin altmış beş yetmiş dereceye kadar pişmesi gerekiyor sağlığımızın içinde. Hani, e, çiğ olmayıp yeterince sağlıklı tüketmemiz için. E, bunu sağlamak için bir termometreyle içinin sıcaklığını ölçmenizi tavsiye ederim. Ben, e, şu termometreleri de Türkiye'de de, hatta bunu, e, yoğurt yapımında da kullanabilirsiniz. Sütün ısısını, e, ölçmek için. Böyle bir termometre edinirseniz, e, bu termometreyle şey yapabilirsiniz. Bu kavanozun özelliği, bunu, e, kavanozu hazırladığımızda, birazdan göreceksiniz nasıl hazırladığımı, e, sıcaklık yukarıdaki termometreyle otomatikman gösteriyor. O yüzden ben altmış sekiz dereceye geldiğinde kapamam gerektiğini biliyorum. E, şimdi ben tavukları, tarifimizde tavuk kıyma lazım. O yüzden tavuk göğsü kullanıyorum. E, tavuklarımızı doğrayıp mutfak robotunda kıyma haline getireceğim. Eğer mutfak robotunda bunu yapmak istemezseniz, bu, e, büyük marketlerde tavuk aldığınızda bana bunu kıyma yapar mısınız dediğinizde kasap reyonunda da çekiliyor. Aklınızda olsun. Ben şimdi, e, tavuğumu kıyma haline getirip diğer malzemeleri de robotta ekleyeceğim. Sizi sese maruz bırakmamak için onu yapıp hemen geri döneceğim.
Evet, bütün malzemelerimi mutfak robotumda, e, püre haline getirdim. Suyu ekleme sebebim de bunun daha böyle homojen olmasını sağlamak için. Artı bu sayede bir yan ürün elde ediyorum. E, suyla jelatin tavuk suyuyla birleştiğinde, e, bu tavuk salamın piştiğinde üzerinde bir suyu oluyor. Bu suyu da küçük kaplara ölüyor, e, bölüyorum. Minik jelatin küpleri oluyor. Hani herkes kolajen kolajen kullanıyor ya, kolajenle jelatin aslında aynı malzemenin biri, e, daha değişik şekilde işlenmiş hali. Ben yiyeceklerde kullandığım jelatinle kolajen ihtiyacımı karşıladığıma inanıyorum. E, kemik çorba suyu, işte paça gibi gıdalar da çok tükettiğim için ayrıca kolajen almıyorum. Bunun faydasını gören çok insan var. Siz de alabilirsiniz ama ben hani bunu beslenmeme keyfi kattığım jelatinle sağladığımı düşünüyorum. E, tavuk püre haline geldi dediğim gibi. Hepsini karıştırdım. Bir spatula alacağım. Spatula ben şu gördüğünüz, e, çelik, paslanmaz çelik kabın içine koyacağım bunu. Siz de isterseniz kavanozun içine alabilirsiniz. Böyle, bu tarifi denemek isterseniz. Şimdi bu tarifi ben tavuk salam olarak sandviçlerde kullanacağım. Ama onun haricinde bir de, e, bunu da bugün günlerden çarşamba, cuma gününe, e, size göstermek istediğim o kadar çok şey var ki sıra gelmiyor. Normalde ben böyle her gün değişik yeme, e, takıntılı bir insan değilim. Bir yaptığımı iki gün yemekten hoşlanıyorum. Yoksa bütün gün mutfakta geçirmem gerekir zamanımı. O kadar da yemeği seviyorum ama o kadar da değil. Hani toplu olarak hazırlamayı seviyorum. Her neyse, buna ancak, e, salamı bugün yapacağız. Zaten bir gün dolapta beklemesi gerekiyor. Yarın bunu, e, sandviçte kullanacağım. Ondan sonraki günde mini pizzalarla pizza tabanı olarak bu tavuk salamını kullanacağım. E, bence çok pratik oluyor. Eski, e, sıfır karbonhidratlı pizza tabanı tarifimi gördüyseniz o tarifte de, e, yumurta kullanırım ama o zaman yumurta ve tavuk ve peynir ekliyorum. Ama bu haliyle de birkaç kere denedim. Mini pizza olarak özellikle air fryer'da o kadar pratik ki bir dakika içinde protein yüklü bir öğün yiyebiliyorum. Bütün tavuğu kaba aldıktan sonra iyice bastırıyorum. Ee, bu bastırmamın sebebi aslında içinde hava kabarcığı kalmaması için. Genelde benim hava kabarcığı kalıyor. Bunun da hani, e, görüntüyü bozmuyor. Sadece dilimlediğimde biraz boşluklar olmasına sebep oluyor.
Tavuk kıymayı koyduktan sonra, bu arada bu ürünü Amazon'dan Türkiye'ye bile getirtebiliyorsunuz. Ben Amazon'dan yurt dışındaki yeğenime getirttim. Oradan o bana getirdi sağ olsun. Şimdi ee, bu kapta şöyle işte kavanozda bunu yapamıyoruz. Bunu yapmak için de isterseniz bir yağlı kağıt koyabilirsiniz ya da tamamen doldurabilirsiniz kavanozu. Benim e, bugünkü tavuğum sekiz yüz gramdı. Kabın burasına kadar doldurdu. Şu yay sistemiyle bunu iyice presleyecek, basacak ve ben bunu temin gösterdiğim kapağın içine olan termometreyle bu kavanoz bakın böyle kapanmıyor ama bastırarak onu iyice preslemiş olacağım. Şöyle. Evet. Şimdi tavuğum pişmek için hazır. Bunu bir te-, su dolu bir tencerenin içine koyacağım. Tamamen, e, suyla, e, üzerinin kaplanmasına gerek yok. Yarısı bile suyun içinde olsa yeterli. Su azaldıkça su ekleyeceğim. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Pişmesini bekleyemeyeceğiz ama o arada ben size dünü ketojenik açıdan, e, anlatacağım. Daha sonra piştikten sonra dolaba almadan jelatini ayırırken göstereceğim. Ya, yarın da, e, daha sonra tarif kartını eklerim, e, ve salam dilimlerimi gösteririm size. E, şimdilik şunu tencereye koyup geliyorum hemen. Evet, şimdi dünü değerlendirmeye geldik. E, dün benim, e, normal bir ketojenik günümdü. Artık bu, e, kolumdaki sürekli keton ölçere karşı olan heyecanım biraz azaldı. Normal bir günümde ketosiste olduğumu gördüğüm için çok ara sıra kontrol etmeye başladım. E, dün sabah erken acıkmıştım. Bir gün evvelki kaçamağın sebebi olabilir. Bir de erken yemeği bitirmiştim. O yüzden, e, sabah sekize doğru kalkar kalkmaz kahvaltımı yaptım. Bir gün evvel gene sizle hazırladığımız bagel'ın içine krem peynir, zeytin, biraz avokado koyup, e, kahvaltıda ilk öğün olarak onu yedim. Daha sonra saat on iki gibi, e, ikinci öğünümde, e, bir tabak kereviz, gene birlikte hazırladığımız kerevizi yedim. E, ikinci öğünümde tamamladıktan sonra, e, akşam için, e, döner yapmıştım. Bu döneri de, e, gene burada birlikte <laughs> hazırladığımız, e, pideyle hazırladım. Bu dün hazırladığım pideyi ben çok şeyde kullanıyorum aslında. Dün pideyi yaptıktan sonra aklıma geldi. İşte bu sabah sandviçte zaten ekmek için kullandım. Yarın da size onunla birlikte bir keto lazanya yapacağım. Hatta onu da canlı yayında birlikte yaparız. İkinci öğünüm olan keto lazanyayı yaparız. E, bu Ben hani size söyledim ya, çoğu tarifi artık daha az kullanıyorum. İşte peynirli hamurlar kullanmıyorum diye. Bu dünkü hazırladığım protein ekmeği benim e, kullandığım ve tertemiz içerikli e, saf protein bir ekmek olduğu için onu sık sık kullanıyorum. E, o ekmekten de işte dediğim gibi bir yaptığımda üç günlük öğünümü çıkartmış oluyorum. Yoksa şu hafta yaptığım gibi her günün yarısını mutfakta geçirsem inanın <laughs> bu sürdürülebilir bir hayat olmaktan çıkar zaten. Hani şu an için size içerik üretmek için bunu yapıyorum ama yoksa bir yaptığımı işte ben cumartesi pazar alışverişimi yaptıktan sonra e, pazar günü haftanın ortalama planını yapmış oluyorum. Ona göre yapacağım sebzeleri, yiyecekleri hazırlıyorum ve e, haftamı programladıktan sonra mutfakta minimum zaman geçirmeye çalışıyorum. E, dediğim gibi bu hafta için ama özel bir durum var. Hani ne yaparsam, e, neyi denersem, neyin bana etkisini görürsem iyi olacak geliyor. E, dönerim çok lezzetli olmuştu. Döner için e, pideyle e, hazırladığım kıyma içinden olan döneri e, tereyağında pişirdim. Üzerine yoğurt ve domates sosla birlikte e, yedim. E, daha sonra gece yatmadan iki adet ceviz yedim. Ben dediğim gibi bu if kurallarına, hani sekiz saat yiyeceğim kuralına tam uymuyorum. Zaten çok dikkat ettiğim için canım isterse gece yatmadan işte bir parça peynir, iki tane ceviz atıyorum ve bunun da keton üzerinde etkisi olmadığını gördüm. E, dünün benim için en büyük kazanımı yirmi dört saat ketosiste kalmıştım. En büyük kazanım kerevizi bir kere daha denemek istiyordum. Öğlen yediğim kereviz benim keton seviyelerimin üzerinde e, pek bir etkisi olmadı. Yani ketonlarım hiç sıfır nokta beşin altına düşmedi. O yüzden e, bu pişirdiğim yöntemle, yani sırf kereviz ve kereviz sapı pişirerek e, kerevizi kışın gene iki üç haftada bir yemeklerimde yemeye kesin karar verdim. O arada e, hazır bugün çok konuşacak vakit varken e, şeyleri de size hani hep söylüyorum ya, yediğim yiyecekleri kaldırıyorum diye. Dün hazırladığım, dün ve evvelsi gün hazırladığım ekmekler ve bagel'lar, yani bunu tek başıma tüketirsem e, tabii ki çok fazla oluyor. Ben yoksunluğu sevmiyorum. O yüzden bunları şimdi hepsini bu sabah kalktığımda difrize kaldırmıştım. Şimdi bir e, kapla difrize kaldıracağım. Tek tek canım yemek istediğinde bir tane çıkarabileceğim. Yani hani bir hazırladığım üç yüz gram peynirli e, bagel tarifini ben o kadar uzun bir sürede tüketiyorum ki bu benim için hani çok pratik oluyor. Aynı zamanda bugün o ilk yaptığım çikolatalı muslarımı da dolaba kaldıracağım, difrize kaldıracağım. Çünkü günde bir tane yedim, üç gün oldu. E, bugün de bir tane yerim ama ondan sonra biraz ara vermek isterim. Canım çok öyle tatlı istemiyor. Üstelik e, oylamalara göre yılbaşında da keto pasta değil tiramisu yiyeceğiz. Dünden kalan e, yumurta sarılarıyla ne yapayım sorusunun cevabı bu gelmişti. O yüzden e, bir de tiramisu yapmamız var.
Çok tarif var, günler sayılı. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Olmazsa size belki haftada bir yeni tarifler eklemeye devam ederim. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, bugünkü videonun sonunda e, tavuk salamın piştiğinde tekrar kısa bir kısım açacağım ve ondan sonra göreceğiz. Bu akşam yemeğim. Ha, bugün bu tavuğu hazırlıyorum. Bir gün dolapta bekleyecek. Bugün ikinci öğün olarak e, keyifli bir yemek yiyeceğiz. E, İstanbul'dan e, Reşat Balık'tan getirttiğimiz e, birkaç deniz mahsulü vardı. Onun yanına ızgara levrek yiyeceğim. Ve deneme olarak bir kadeh şarabın beni ketosisten çıkarıp çıkarmadığını göreceğim. O sonuçlarla da yarın görüşmek üzere. Evet, tavuk salamımın içi altmış sekiz dereceye geldi. Ocaktan aldım. Şöyle size bahsettiğim gibi içinden jelatinli tavuk suyunu protein bombası olarak arttırıyorum. Jelatin soğuyunca bu donacak. Salamımız bir gün buzdolabında bekledikten sonra tam kıvamını alıyor. Bu sürede şöyle alması daha sonra kolay olması açısından ben onu şöyle bir kaba alıyorum. Hatta biraz daha su çıktı. Onu da dördüncü bir kaba koyacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an dumanı tüten salamımız hazır. Bunu kavanozda da hazırlayabilirsiniz. Ben yarın bununla sandviç, bir ertesi günde mini pizza yapacağım. E, hatta yarınki lazanyamın bir kısmında e, sıfır pro, e, karbonhidratlı protein lazanyası olarak, lazanya dilimi olarak da bu tavuğu kullanacağım. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi günler.